Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün yavaşlığın ruhsal haliyle ilgili bir şeylerden bahsediyor olacağım. Ama bu bahsettiğim mevzuya böyle yumuşak, spiritüel bir hava vermeyeceğim. Ve resim de yok açıkçası. Çünkü gına geldi bana bu tarz şeylerden. Biraz daha detayına indiğimizde neler üzerinden açmak istiyorum bu konuyu? Sinir sistemi üzerinden açmak istiyorum. Farkındalığın mekaniği üzerinden açmak istiyorum. Benlik çözülmesinden bunu bakmamız gerekiyor. Benlikle ilgili de burada çözülmeler oluşuyor. Bir de somatik deneyim, yani bedensel deneyim de çok önemli. Çünkü ben son zamanlarda bu slow living, işte yavaş yaşam şeyleriyle ilgili biraz, daha doğrusu son zamanlarda demeyeyim, yalan söylüyor olurum. Yaklaşık 2 senedir falan böyle olabildiğince kendimi yavaşlatmaya ve algımda da bunun nasıl bir şey olduğuna dair böyle o deneyimin içerisinde buluyorum kendimi. Bunu sorguluyorum, yani bununla ilgili böyle bir bireysel olarak bunu idrak edebilme noktasındayım artık. O yüzden bununla ilgili konuşmak istedim. Belki sizde de böyle güzel, tatlı birkaç noktalar bırakmış olurum. Çünkü zihni bükmeyi seviyorum. Burada da diğer videolarda da anlattığım gibi. Yani zihni bükmemiz gerekiyor ki ya o artık zihinsel o boyuttan sıyrılabilelim yani, hani artık o düşünce şeyine girmeyelim falan, biraz daha deneyimin içerisinde kalalım. Çünkü deneyimin içerisinde kalabildiğinde zihnin susmuş olması gerekiyor. Zihin arka planda kalmış olması gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. O yüzden bunlarla ilgili şimdi böyle bir şeyleri harmanladığım <laughs> değişik bir video olacak, okey? Umarım tadını çıkartırsınız. Gevşeyin, rahatınıza bakın, çayınızı kahvenizi alın. Ben öyle dinlenirken yani hani çok böyle şey bir dinleme olsun istemiyorum yani. Hani böyle sakinken, alıcı haldeyken dinlemeniz taraftarındayım. Çünkü ben bireysel olarak öyle ancak şey yapabiliyorum, alabiliyorum. Yoksa her zaman duyuyoruz, hani bir şeyleri dinliyoruz ama girmiyor. Yani kayıt olmuyor, içeriye girmiyor. O yüzden bu önemli bir şey. Benim videoları izlerken abone de olun lütfen. Kimse abone olmuyor. Abone olun diye yalvarmam mı gerekiyor anlamadım. O kadar insan izliyor ama abone olmuyor. Lütfen abone olmayı unutmayın, olur mu?
Şimdi yavaştan başlayalım. Nelerden bahsettiğimi söylemiştim. Bir de şimdi bu konuya girerken aslında size söylemek istediğim önemli bir şey. Presence'dan bahsedeceğim şimdi bak. Presence kelimesi İngilizceden Türkçe'ye çevrilirken böyle net bir çıkışı yok bu kelimenin maalesef ki. Ben de bunu düşünüyorum böyle, hani bunu nasıl çeviririz ya da nasıl kullanmalıyım gibi bunu kendim biraz anlamaya ve idrak etmeye çalışırken dedim ki neyse, presence dediğimde ben, yani presence'dan bahsediyorken ben lütfen presence'ı şu anlamla anlamaya çalışın. Presence denilen şey, yani benim bahsetmek istediğim varlık hali neyi kapsıyor biliyor musunuz? Zihin arka planda kalması lazım. Zihnin susmuş olması gerekiyor. Zihnin olabildiğince uzakta kalmış olması gerekiyor ve farkındalığın bedende olması gerekiyor. Bedenin de zamanda erimesi gerekiyor. Dondurma gibi aynı. Bundan bahsediyorum. Ben presence'ı kullandığımda, yani presence dediğimde lütfen bunu öyle algılayın, olur mu? Yani varlık halinden bahsediyorum ama bu varlık hali dediğim şeyin içerisinde zihin arka planda kalması gerekiyor. Zihnin susmuş olması gerekiyor ve bedenin de şimdi de köklenmiş bir halde şimdiye böyle erimesi gerekiyor. Ben bundan bahsediyorum presence derken, okey? İnsanların %90'ı burada presence'ı yanlış anlıyor. Yani sanıyorlar ki anda olmak eşit presence olmak, yani zihni susturmak olarak zannediyorlar presence. Ama bu yanlış bir şey. Benim kelebeklerim bilir ki bu yanlış bir tanım. Bir beden modudur. Beden modundan bahsediyorum. Zihni susturamayız ama sistemimizi savunmadan çıkartırız. Yani sinir sistemimizi olabildiğince safe, güvenli moduna getiririz ve farkındalığı bedene indiririz bu noktada. Çok net bir şey söylemek istiyorum size. Presence bedene inmiyor diyen insanlar zihinde mahsur kalmıştır. Okey? Eğer böyle düşünen birisi varsa bu demektir ki zihinde mahsur kalmış.
Ve bunun farkında bile değil demektir. Daha bir gerçekten bahsetmek istiyorum size. Çoğu insan, bunu ben de bir süre böyleydim, bedenden çıkmak gerekir. Yani beden bir engeldir gibi düşünür. Ben de bir dönem içerisinde deneyimim bu şekildeydi. Ama biz burada artık nasıl bakıyoruz bedene? Bedene bir kapı gibi bakıyoruz. Bedene bir kapı gibi bakmamız gerek. Bugünkü içeriğin ana çatısını şuna bağlıyorum. Ana çatımız şu. Formsuz olan form olmadan hatırlanamaz. Formsuz olan varlık hali form olmadan, bütün bunlar olmadan hatırlanamaz. Yani beden, duyular, nefes, dokular, bunlar atılması gereken yükler değil. Atılması gereken yükler değil. Presence'ın girdiği yollardır. Yani bizim varlık halimizin girdiği yollardır. Eğer bunu anlamıyorsanız, bunu anlamakta zorluk yaşıyorsanız bu sizi bypass'a sürükler ama bypass moduna sokar sizi. Anda kalmak yerine kendini donmaya götürebilirsin. Peki, varlık hali bedene indiğinde tam olarak ne olur? Kısım çünkü çok önemli. Somatik gerçeklikten bahsedeceğiz. Presence gelince sisteme, sistemde neler oluyor? Vagus frene basıyor. Vagus'un frene basması ne demek? Kalp ritminin yavaşlaması demek. Nefesin derinleşmesi demek. Çene değil, gevşemesi demek. Görme eskiden tarıyordu. Görme eskiden böyle tarıyordu. Artık receive oluyor. Alma kısmına giriyor. Bak, önceden tarama vardı, dışa dönük. Şimdi alma var. Bu oluyor. Odak alanı yumuşuyor. Nesneler daha gerçek görünüyor. Yüzey algısı derinleşiyor. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Farkındalığın bir ters düz olmuş hali gibi bir şey. Zamandan bahsedersek, zaman yavaşlıyor gibi geliyor ya, ama aslında zaman yoğunlaşıyor. Yani yavaşlıyor demek biraz bir tabir olur. Hafif bir, basit bir tabir olur. Ama zaman yoğunlaşmaya başlıyor. An kabarıyor gibi oluyor sanki. Kabartma tozu gibi. An kabarıyor. Sanki Çerçeveler var ve o çerçeveler genişlemeye başlıyor. Benlik çözülüyor. Ama burada anlamamız gereken şey öncelikle şu. Ego kaybolmaz. Ego kaybolmaz. Ama merkezi değişir. Zihin ne oldu? Zihin arka plana düştü. Ne ön plana geldi? Farkındalık ön plana geldi. Bu da, bütün bunlar da spiritüel bir yükseklik değil, nöral bir yer değiştirmedir sadece. Peki duyularımız var. Duyular ne oluyor? Duyular da sanki yeniden kalibre oluyor. Sesler daha derin olmaya başlıyor. Işık daha yumuşak geliyor. Dokular daha somutlaşıyor. Tenin farkındalığı artıyor. Dünya daha yakın geliyor. Yani bu bizim sinir sisteminde o savaş kaçta ya da donma olduğunda savunma halimizin aslında kapanması demek oluyor. Burası çok önemli. Yani varlık halinin gelişi zihinle değil, zihinle yapacağımız bir şey değil bu. Duyularla olur. Zihinle değil, zihinle yapacağımız bir şey değil bu. Duyularla olur. Duyularla madem biz bu varlık halini daha da idrak edebiliyoruz, bu neden böyle peki? Artık görme için çabalamıyoruz çünkü görme bizi buluyor. Eskiden defensif o korumacı şey modundayken biz şey bir bakış yakalıyorduk, yani hani hızlı bir öyle görmeyi yakalıyorduk. Görüş vardı sadece bizde. Ama varlık modu olduğunda bu bakmaktır artık. Yani görmekle bakmak arasındaki fark olur artık. Bunu idrak edebilirsin. Peki duymada ne oluyor? Ses eskiden bir tehdit gibi olabiliyordu ama artık ses bir veriye dönüşüyor. Çünkü sessizlik bile, fark ediyorsun ki sessizlik bile bir bilgi taşıyor aslında. Dokunmak bile ben buradayım protokolü gibi bir şey oluyor. Koku güvenlik radarına dönüşüyor. Evet, bu gerçek. Yani güvenlik radarı gibi çalışmaya başlıyor koku. Tat almak da varlığın iniş refleksi gibi bir şeye dönüşüyor. Anın dokusunda bir değişiklik gerçekleşiyor. Değişik gibi geliyor ve yine de biz bu değişikliğe rağmen iyi hissediyoruz varlık hali içerisinde. Neden? Bu tamamen sinir sistemi ile alakalı bir şey. Ve sinir sistemi artı farkındalığın mekaniği ile alakalı bir şey. Hızlı modda hayatı yaşıyorken bu demek oluyordu ki zaman bir çizgi gibiydi. Algı çok yüzeyseldi. Yüzeysel kalıyordu. Benlik çok keskindi.
Dikkat de çok dardı. Dikkatimiz de çok dar. Ama biz varlık moduna geçtiğimizde neler oldu? Zaman derinleşti. Zamanda bir derinlik oluştu. Algı daha katmanlı olmaya başladı. Algının katmanlarını anlayabilecek hale geldik. Benlik ne oldu? Benlik yumuşadı. Benlik olabildiğince yumuşadı. Peki dikkat ne oldu? Dikkat genişledi. Öncesinde çok dardı, artık dikkat genişledi. Bu yüzden yavaşlamış gibi hissediyor. Ama gerçekte olan şey zaman yavaşlamıyor, sen genişliyorsun. Sen genişliyorsun. Genişleyen şey sensin. Sen genişlediğin için zamanın algısında bir değişim kırılıyor. Yani bir değişim gerçekleşiyor. Zaman yavaşladı gibi hissediyorum diyorsun. Ama olan şey zamanda bir değişiklik yok. Zamanın algısı üzerinden senin farklı bir şeyin açıldı. Level açıldı sende. O yüzden sen genişlediğin için bunun sebebiyeti yani senin olduğun yer, senin genişlemiş olman bütün bunlara sebep. Şimdi bana sorarsanız Mel, biz bypass mı yapıyoruz yoksa biz bu varlık halinde miyiz? Yani bunu nasıl anlayacağız, nasıl idrak edeceğiz diye sorarsanız şimdi bazı detaylar vereceğim. Bu detaylarla anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Bypass'ta zihin sessizleşir evet ama beden hissizleşir. Bak, zihin sessizleşir evet ama bedende hissizleşir. Bu bir bypass'tır. Sakinsindir ama ölüsündür. Yani sakin olduğunun farkındasındır ama ölüsündür. Bu bir bypass. Duyular çok düşüktür. Duyular eğer düşük hissettiriyorsa, yani düşük algılayamıyorsanız canlılık yoktur. Çok huzurluyum diyorsundur ama aslında donmuşsundur. Bunlar bypass'tır arkadaşlar. Okay? Bypass'ı bu şekilde anlayabilirsiniz. Bir de varlık haline bakalım. Varlık halinde neler gerçekleşiyor buna bakalım. Beden canlıdır. Duyular açıktır. Zihin sakindir ama uyanıktır. Benlik yumuşaktır. Dünya daha gerçektir. Zaman daha derindir. İç alan büyüktür. Büyük hissedilir. Bakın fark edebiliyorsunuz. Biri kapama üzerine, Bu bypass dediğimiz şey spiritüel bypass. Biri kapanma üzerine, diğeri de açılma. Varlık halimiz bizim direncin çözülmesidir. Direnç çözülünce yavaşlık kendiliğinden olmaya başlar. Zorlamazsın, kovalamazsın. Sadece olur. Mesajım, son mesajım ne olacak size? Hayat kaçırılacak bir yer değildir. Yani bypass yapılacak bir şey değildir hayat. Bu beden yük değildir. Bedenin içerisine girmeniz gerekir. Bedenin içerisine girdiğinde o canlılığı, ateş gibi yakan o canlılığın içerisine girdiğinde çok daha fazla şeyi idrak edebilirsin. Ve bu duyular da, bizim yaşadığımız duyularımız da engel değildir. Bizi engelleyen bir şey değildir. Bunların hepsi, bahsettiğim şeyler bizim varlık halimizin, o present dediğimiz olayın içerisine girmek için kullandığı yollardır. Varlık hali bir araba gibi, bu üzerinde sürdüğü yollar da bu duyular diyebiliriz. Okey, beden diyebiliriz. Ya da zihnin o arka planda olması, arabanın içerisinde çalan radyo. Evet, umarım hoşunuza gider. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye.